Yani maçın başından sonuna kadar iyi futbol ortaya koyduk. Daha kalemize gelen ilk topta maalesef gol yedik. Bu golü çıkartmak için de çok pozisyonlar yakaladık belki ama değerlendiremedik. Yani altı pasın içerisinde kaçırdığımız bir sürü gol var. Belki birisi ikisi olsa çok farklı bir skorla buradan ayrılacaktık. Yani nereden baksan Göztepe bizim kalemize gelmeden burada bizi mağlup etti ve 3 puanla ayrıldı. Onları tebrik etmekten başka söylenecek pek fazla bir şey yok. Yalnız bu haftaya kadar daha hiç hayatım boyunca yapmadığım bir şey yapacağım. Hakemlerimiz hakkında konuşacağım. Yani onlar insandır, hata yapar, görmemiştir. Devamlı devamlı böyle kendimizi böyle teselli ettik. Yalnız hep mi bizim pozisyonlarımız gözükmüyor? Hep mi yani? Sezonun başından bu yana kadar 5 tane net skoru etkileyen kararlarında hep bizim aleyhimize. Hiç bizim lehimize sonuçlanmadı. Daha sonra televizyondan seyrediyoruz maçları. Bakıyoruz her zaman haklıyız. Bugün yine bir elle oynama pozisyonu var. Ta orta sahanın oradayım. Ben gördüm. Hakem de benden daha yakın göremedi. Yani soruyorum sahanın içerisinde vallahi göremedim diyor. Ya enteresan bir şeydir. Sadece bizim pozisyonlarımız gözükmüyor. Yani sadece bu maç için de konuşmuyorum. Bundan önceki bütün maçlar için de konuşuyorum. Ya net olarak sayabilirim size 4 tane 5 tane pozisyonumuz var skoru etkileyen. Yani buralarda hata yapılıyor ve biz puan kaybediyoruz. Kaçırdığımız golleri, aldığımız mağlubiyeti hakeme bağlamamızın imkanı yok. Böyle bir saygısızlık da hiçbir zaman yapmayız. Yalnız biraz daha dikkatli olmalarını istiyoruz. Yani hep bize geldiği zaman böyle. Diğerlerine çok rahat penaltı çalınıyor. Bizde aleni bir penaltılar çalınmıyor ve biz puan kaybediyoruz. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Bu maç da geçti. Yine bir hata, yine bir penaltımız verilmedi. Gitti. Artık sadece konuşabiliyoruz. Puan geri gelmez, maç geri gelmez. Yani yazık. Onlar insan, tamam kabul. Bu haftaya kadar yine kabul. Ama yani bizim de insan olduğumuzu hiçbir zaman unutmasınlar. Teşekkür ederim.
Pozisyona girdik bu maçta ama son vuruşu yapamadık. Acaba siz üstünüzde bir baskı hissediyor musunuz?
Yok, aslında hiçbir baskı hissetmiyoruz ama yani çok rahat pozisyonlar, çok net pozisyonlar. Yani bazen gol şansı olacak bir futbolcunun derler ya. Yani aslında yaptığımız vuruşlar da mesela Mesut'un ikinci yarıda yakaladığı pozisyon altı pasın içerisinde. Yani aslında yani çok da temiz bir vuruş yaptık. Çok da iyi düşündük. Yani kimse kıpırdamadı ama kaleyi tutmadı. Yani aslında bir baskıdan dolayı değil. Yani güzel oynadığımız zaman üzerimizde bir baskı hissetmiyoruz. Hani rakip iyi oynar. Mesela Adanaspor maçında kötü futbol oynadık. Yani bu diyecek hiçbir sözümüz yok. Mazereti başka yerlere de bulmuyoruz ama yani iyi oynadığımız bir maçta üzerimizde bir baskı hiçbir zaman hissetmedik ama kaçırdık yani. Yapacak bir şey yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.